Bir diğer olayın boyutu, dediğim gibi bu Türk soylu göçmen adaylarına özellikle bir artık bariyer kuruldu. Mesela diyelim ki işte Azerbaycan'dan, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, Kazakistan'dan, işte Türkmen kardeşlerimizden gelip de Türkiye'de oturum almak isteyen, yaşamak isteyen, vatandaşlık almak isteyenlere de ekstra zorluklar, ekstra bariyerler çıkarılıyor. Bununla bağlı kanunlar, prosedürler çok ciddi oranda zorlaştırıldı. Yani şu anda mesela bana her gün onlarca şikayet geliyor. Ne kadar büyük haksızlıklara uğradıklarına, özellikle o geri gönderme merkezlerinde, göç idaresinde yapılan haksızlıklar, hukuksuzluklar, çıkarılan zorluklar, eziyetler, iade edilenler, geldikleri yere geri gönderilenler. Burada da bir üst akıl demek ki bunu örgütlüyor, bunu tezgahlıyor, bunu bir politika olarak uyguluyor ve buna da gerçek manada itiraz etmemiz gerekiyor. Yani hep söylediğimiz gibi niye Suriyelilere bu kadar ayrıcalık tanınırken, kolaylık tanınırken, adeta teşvik edilirken kendi kanımızdan, kendi canımızdan kardeşlerimize, soydaşlarımıza böyle bir bariyer uygulanıyor? Bunun mantıklı bir açıklaması nedir? Birisi bana bunu izah edebilir mi?